Şimdi ihbar hattımıza dün Beyoğlu Sütlüce'den bir ihbar geldi. 75 yaşındaki Aydın Kul'la ilgili. Aydın amca hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? <sighs> Hangi fotoğraf? Evet, şöyle bir fotoğraf geldi. Bizi arayan Aydın amcanın mahalle komşuları. Yanında Hülya Hanım da var, yine komşularından biri. 75 yaşında bir amca kapının önüne atıldı. Gelin ilgilenin diye. Nasıl yani dedik. Atladık gittik ve bakın nasıl bir manzarayla karşılaştık. İki tane kızı olan Aydın Bey hastaneye gidiyor. Hastane dönüşü kapının kilidinin değiştirildiğini fark ediyor ve sokakta kalıyor. Allah hiç kimseyi yani bu duruma düşürecek yaş da vermesin. Yani az sonra öğreneceğiz kızları da herhalde bağlanır neden ama bu amcayı sokağa atmanın nedeni ne acaba? Bakın bir izleyelim.
Önce planları duydu,
Böyle böyle olacağını duydum. 15 gün ağlaya ağlaya gözlerimde kan çalağı oldu.
sonra kapının önüne kondu.
Ben hastaneye gittim, geldim, baktım kapı kilitli.
Aydın Kul'un yürek yakan hikayesi. İhbar hattımıza yaşlı bir adamın kızları ve damadı tarafından sokağa atıldığına dair İstanbul Beyoğlu'ndaki izleyicimizden bir fotoğraf geldi. Sandalye tepesinde perperişan bekleyen 75 yaşındaki Aydın Kul için çareyi Müge Anlı'da arıyordu semt sakinleri. Ekibimiz de vakit kaybetmeden yola koyuldu. Gittiğimizde bizi apartmanın önünde karşılayan komşular Aydın Kul'un bir yıldır çektiği çileyi dile getirdiler. Çabaları gibi üzüntüleri de ortaktı.
Amca burada. Dün akşamdan beri sokakta. Arkadaş gece 4'te en son aldı, evinde yatırdı. Damadını, kızını, herkes aradık. Atın sokağa dediler bize. Ben yeter bakamam diyor, ben yapamam diyor kızı. Altını bezledik, karnını doyurduk ama yapabileceğimiz bizim de bu kadar.
Çilingir çağırdım, açacağım parasını da ben vereceğim dedik. Siz kimsiniz? Açamazsınız dedi. Açtığınız dakikada şikayetçiyim. Dedik bu bizim sizin babanız. Koyun sokakta kalsın diyor.
Apartmanın içine girdiğimizde karşılaştığımız manzara ise içler acısıydı. Üzerinde komşularının verdiği battaniye ve kıyafetler, gözlerinde çaresizlik ve hüzünle geceyi geçirdiği sandalyede anlattı yaşadıklarını Aydın Kul. Üstelik tüm bunların daha önce planlandığına da şahit olmuştu.
Geçmiş olsun efendim. Neler oldu? Neler yaşadınız?
Nereye yaşamadım ki? 15 gün ağlaya ağlaya gözlerimde kan çalağı oldu. Duydum çünkü. Böyle böyle olacağını duydum.
Size bakamayacaklarını mı konuşuyorlardı? Bunu mu duydunuz?
Aynen, aynen. Aynen öyle. Ben hastaneye gittim, geldim, baktım kapı kilitli. Daha o eve giremezsin dedi.
Kimliğimi götürmüş. Telefonum vardı içeride. Param vardı içeride. Abi bacım vardı yine. Beni misafir etti. Bende kova var. Kalpte 9 tane silet takılı. Ayaklarımda ödem var. Prostat var. Ayak damarlarım tıkalı. Elinden geldiği kadar beni bir yere yerleştir. Başka bir şey istemiyorum.
Yaşadığı acılar komşularının da yüreğini yaktı. Selma Hanım'ın gözyaşları adeta sel oldu aktı.
Zaten bir senedir biz dayanamıyorduk bu amcaya. Yazık, günah değil mi? Hali bile yok ya. Kızı evlenecekmiş. Neyine güveniyor evleniyor? Babasını bu halde bırakarak mı evleniyor? Ya açsınlar şu kapıyı ya. Vallahi biz her gün onun yemeğini içmesini götürürüz. Biz ona bakarız ya.
Komşularının tek isteği Aydın Kul'un sıcak ve güvenli bir yerde yaşamını sürdürmesiydi.
Müge Hanım'dan yardım istiyoruz. Her şekilde yardımcı olacağına inanıyoruz.
Biz onun sahipsizlere sahip çıktığını biliyoruz. İnşallah rahat yatak görecek, rahat yemek görecek, azarlanmayacak. Her şey iyi olacak diye düşünüyorum.
Müge Anlı'dan Allah razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin.
Müge Hanım'dan Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Mügeciğim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun Müge Hanım'dan. Çok teşekkür ederiz. İnşallah dayımızı, amcamızı, babamızı bir yere yerleştirecek inşallah. Bizim de gözümüz arkada kalmayacak.
Bugün ihbarda bulunduk, hemen aradık, hemen döndüler. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. Allah ne muradı varsa versin.
Aydın Kul'la birlikte alkışlar eşliğinde apartmandan ayrılarak yola çıktık. Önce yemek yedik, ardından da geceyi güvenli bir şekilde geçirebilmesi için kendisini misafir ettik.
Bizim yaptığımız alkışlanacak bir şey değil. Zaten vazifemizi yaptık da, insanlık vazifemizi. Ama Aydın amcanın iki tane kızı var. Biri 48 yaşında, bekar, nişanlanmış, komşularının iddiasına göre evlenmek istiyor ve babasına bakmak istemiyor Bilge. Yine bir kızı var İstanbul'da, Feriköy'de, o da evli. O da Mine. Şimdi bu adam niye dışarıda? Aydın amcacığım, sen ne iş yapıyordun?
Ben tabi aşçıydım.
Aşçıydın.
Beyoğlu'nda.
Beyazıt'ta. Ne yemekler yapıyordun?
Hepsini yapıyor.
Yapıyorsun. Eşin? Eşin ne zaman rahmetli mi oldu eşin?
Şimdi 4-5 sene oldu.
4-5 yıl oluyor. Siz ne kadar zamandır tanıyorsunuz?
Ben hemen hemen 1-2 yıldır tanıyorum Aydın amcayı. Hemen hemen her gün ambulans çağrılıyor, hastaneye gidiyor. Sonra kendi imkanlarıyla yalnız başına taksiye atlayıp eve geliyor. Geldiği zaman elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir sıcak çorba yaptığımızda onu da hatırlıyoruz, ona da çıkarıyoruz.
Doğru söylüyor.
Yani
Gerçekten güzel komşularsınız yani. Bu anlamda tebrik ediyorum.
Tabii tabii tabii.
Yani hani komşuluk öldü diyenlere.
Nispet gerçekten iyi komşular.
Yok, bizim mahallede gerçekten komşuluk ölmedi. Komşularımız da çok iyi insanlar. Herkes birbirine sahip çıkıyor.
Peki siz o zaman kızını da tanıyorsunuz.
Yani kızı çalıştığı
Diğer kartı takar mısın oraya canım? Ha.
için çok da bir samimiyetimiz yok. Ama Aydın amcayı dediğim gibi görüyoruz. Elimizden geldiği kadar hani yalnız olduğu için yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki bu hastaneye giderken falan kızı o zaman gidemiyor yanında, öyle mi?
Yok, gidemiyor. Yalnız başına gidiyor ambulansla birlikte.
Sonra kendi başına geri dönüyor.
Kendi başına taksiyle geri dönüyor.
Aydın amca, senin emekli maaşın var mı?
Var.
Ne kadar alıyorsun? Erkeklere parası sorulmaz ama.
4 milyar maaş alıyorum şu an.
4000 lira maaş alıyorsun. Peki kızınla aran nasıldı? Bilge'yle aran nasıldı?
Bu olaya kadar iyiydi.
Ha, ne oldu da peki Bilge kapıyı kilitledi?
Bilemiyorum ki. Ben doktora gittim.
Hastaneye.
Hastaneye gittim rapor almaya.
Ha.
Geldim baktım kapı kilitli. Açamazsın, yok şuydu. Damat kilitlemiş, bilmem. Ya param içeride. Bundan sonra telefon içeride.
Kimliği içeride.
Kimliğim içeride. Elbiselerim içeride. Ben daha ne yapayım?
Sen ne yaptın? Öyle sandalyenin önünde oturdun. Kim verdi sandalye?
Aynen öyle.
Siz mi sandalye verdiniz?
Ay.
Öncesinde ambulansla hastaneye gidip geri geldiğinde Aydın amcanın sesini duydum. Tabii hemen yukarı çıktım hani ne oluyor diye. Üst kattan da Güler Hanım komşumuz indi sağ olsun. Hani olayı anlamaya çalıştık. Anahtarım içeride kaldı, içeri giremiyorum dedi. Biz de kızına ulaştık. Kızının kapıyı kilitlemesi gibi bir durum yok. Onu açıklayayım öncelikle. Kapıyı çekmiş gitmişler ya da o gün damadıyla birlikte çıkmış, damadı kilitlemiş, öyle bir konu var.
Damat kim damat? Bilge'nin nişanlısından mı bahsediyorsun?
Yok yok, diğer kızın eşi, diğer kızın eşi.
O zaman tamam yani beraberler yani aslında.
Onu hiç görmedik. O gün beraber çıkmışlar sanırım.
Sonra dediniz baban kapıda kaldı.
Biz herhalde kapıyı çekti çıktı, anahtar da içeride kaldı dedik.
Ne dedi?
Bilge Hanım'a ulaştık, ben şehir dışındayım dedi. Peki ne yapalım dedik, hani çilingir çağırıp kapıyı açtıralım mı? Yok, açtırmayın dendi. Öyle denince biz de yukarıdan komşum sandalye getirdi. Hava soğuk malum, biz de bir battaniye verdik üstüne. O şekilde hani bir çareler aramaya başladık.
Sonrasında Bilge Hanım'dan eniştesinin telefonunu aldık. Ona ulaşmaya çalıştık. Ona da ulaşamadık. Onlar tekrar bir ambulans göndermişler alsın diye. Anladığım kadarıyla onunla birlikte çıkarken de kapıyı kilitlemiş. Onu da dün öğrendik. Çünkü çilingir çağırdık en son çare olarak. O da eğer kapı kilitlenmemişse açarım dedi. Kapının kilitli olduğunu öğrendik.
O zaman amca çıkarken anahtarı unutmadı yani sonuç itibariyle.
Yani sonuçta anahtarı içeride mi artık?
Kapı kilitlendi.
Damadı mı aldı?
Şimdi Eyüp Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz Ziya Özçelik aramış. İstanbul İl Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz Ali Fuat Kocaman Karaman yönlendirmiş. Bir dakika, bu Eyüp Sosyal Hizmetler İlçe Müdürü, yanlış yazmışsınız. Sosyal Hizmetler İlçe Müdürü Ziya Özçelik aramış. İstanbul İl Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz Ali Fuat Karaman yönlendirmiş kendisini. Eyüp İlçe Müdürümüz iki kişiden oluşan yaşlı hizmetler personelini stüdyomuza yönlendiriyor Aydın amcayı almak için. Aydın amcam, sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bakım evleri var ülkemizde. Ben zaman zaman gittim, ekranda da gösterdim. Orada gidersin, sıcak yemeğin olur, sıcak odan olur. Giysine bakarlar, hastalığınla ilgilenirler.
Olur. Olur.
Üzülme sen.
Yok, üzülmüyorum.
Biz de kendisini ziyaret ederiz, yalnız bırakmayız orada.
Ha?
Bunlardan kurtulayım da. Ne olursa olsun.
Bunlardan kurtulayım da ne olursa olsun. Peki niye istemiyorlardı seni evde?
Vallahi işim yok. Kumarım yok.
İçkin yok, kumarın yok ha.
Küfür yok.
Ne yok? Küfür yok ha.
Küfür yok. Şiddet yok. Para olduğu zaman acı doyururum. Para olduğum zaman parası olmayana para veririm. Ben ne yapayım?
Maaşını ne yapıyordun Aydın amca? Aldığın maaşı?
Maaşı bazı kullanayım, bazı arkadaşlara yardım edeyim.
He.
Ne yapayım?
Arkadaşlara yardım ediyorsun.
He.
Bu arada arkadaşlarımız yemeğe götürdüğünde diyorlar ki bir çorbadan fazlasını içiremedik.
Bu.
O kadar yemek yiyor diyorlar. Çay bile içmemiş yani. Bir tek karnını doyurmak için çorba içmiş, çok ısrar etmiş arkadaşlar. Yemek bile yedirememişler.
Muhtemelen hijyenini sağlamakta sıkıntı çekiyor. Aile yakınları da o hizmeti vermek istemiyorlar ama çok içler acısı. Yani benim yatabilir.
Şevki Hocam bak, bakım evine yatabilir. Benim bu konuda hiçbir itirazım yok.
Olabilir ama Müge bakım evleri çok da güzel bakıyorlar.
Ama yatır, ama yatır. Hayır ama yatır.
Ama bu şekilde sandalye tepesinde bile değil.
Sokağa atmak ne demek?
Yani ayakta kalmış, o sandalye tepesinde kaldı demek de yanlış.
Sandalyeyi komşular veriyor.
Onu da komşular veriyor.
Yani bu adam kapıda kimliksiz, cebinde parası vardı yoktu bilemem.
Parasız.
Parası olsa da bir yere gidebilecek gücü yok.
Paran var mı Aydın amca?
Müge Anlı.
Ha.
Bu olmasa ben sokakta kalacaktım.
Ne diyor?
Bu olmasa ben sokakta kalacaktım diyordu. Seni sokakta bırakır mıyız?
Ay kıyam.
Ya bırakmışım. Bileyim de siz olmasanız sokakta kalacaktım.
Sandalye tepesinde de hani çareler aradık. Yoksa yine sandalye tepesinde de bırakmayız.
O sırada kızını aradınız, damadını aradınız falan.
İşte kızını, damadını işte bir yerlere ulaşmaya çalıştık.
Battaniye onun mu?
Yok, ben verdim.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Üşümesine gönlüm razı olmadı.
Hı.
Çocuğu olmayanı ben çok kızıyorum, çok. Çocuğum yok diyene ben çok kızıyorum.
Çocuğum yok diyene çok kızıyorsun.
Evet. Allahu Teala hayırlı versin. Hayırlı, hayırsız evlat vermesin.
He, çocuğum yok diye hayıflanana çok kızıyorum diyor. Allah hayırlısını versin diyor. O kadar doğru bir şey söylüyorsun ki Aydın amca. Eşinle nasıldı aran, iyi miydi? Eşini seviyor muydun?
Eşim melekti, melek. O kadar güzeldi. O kadar iyiydi. Hep bir kavgamız olmamıştır.
Bir kavganız olmamış.
Yok, yok. Bize şiddet yok.
İşte ben hep söylüyorum, karılık kocalık bir yaştan sonra lazım.
Cenab-ı Hak kimseye muhtaç etmeden emanetini alsın.
Amin.
Bütün gün duam bu.
Amin.
Evladına da, eşine de, en yakınlarına da muhtaç etmeden emanetini almayı Allah, ben kendi adıma diyorum, nasip etsin. Başkaları düşünür, düşünmez, kabul eder etmez bilmem.
Herkesin duası o.
Çünkü insanın, şimdi Müge Hanım sağlıklı vaziyetteyken, diyelim ki siz benim kızımsınız. Sizden ben hayattayken Müge bir bardak su ver desem, ben şu anda elim ayağım tutuyor. 10 dakika geç de getirsen üzülmem, derim ki mutfakta işi vardır, sonra getirecek. Ama yatağa saplandığın zaman, eğer bir bardak su istediğin zaman o hasta, o kızı veya eşi eğer o suyu dahi 10 dakika geç getiriyorsa, işte o hasta yatağındaki en büyük ızdıraptır. Bak istenilen bir suyu dahi getiremediler der. Onun için Allah bu durumlarla karşılaştırmadan yaşantımızı ona göre ayarlasın. Ya Rabbim kimseye muhtaç etme bu mübarek cuma günü yüz suyu hürmetine.
Amin ya, vallahi ya. Bu arada bize ihbarda bulunan komşu Selma Kaya telefon attığımızdaymış. Selma Hanım günaydın.
Günaydın Müge Hanım. Allah sizden bir değil bin kere razı olsun.
Hepimizden.
Tuttuğunuz altın etsin.
Ay canım benim.
Size söyleyebilecek hiçbir şey bulamıyorum.
Aydın amca için dünden beri çok kötü hastayım. Kendimi burada paralayasım geliyor. O damadına bir sorar mısınız? Dün Çilingir'e ne söylemiş? Yanımızda biz konuştuk. Kapıyı açarsanız sizi şikayet
Ne demiş Çilingir'e?
ne dememiş mi?
Ne demiş?
Çilingir'e dedi ki siz ne hakla o kapıyı açıyorsunuz? O mülk sizin değil. O kapıyı açarsanız hepinizi şikayet ederim. Kayınpeder için de koyun kapının önüne demiş mi dememiş mi?
Demiş demiş.
Bağlıyor tekrar arkadaşlar ya konuşuyor. Yani koyun kapının önüne dedi yani.
Evet, Hülya Hanım da orada.
Biz zaten
Diğer komşular da vardı. Diğer kızı Bilgehan da eline 200 lira verin.
Eline 200 lira verin kaymakamlığa mı gönderin dedi.
Evet. Evet Müge Hanım. Çıldıracağım böyle ya. Bir de güzel süslüye püslüye söylüyor Müge Hanım. Bir senedir bu adam hastaneye tek başına gidip geliyor. Damadı yok ben götürdüm bilmem neyi hepsini bunları geçsinler. Tek başına gidiyor. O evdeki Bilgehan evde olduğu zaman bile dışarı çıkmıyor.
Doğru söylüyor.
Adam gidiyor saatler sonrasında taksiyle geri geliyor. Evine bile giremiyor. Konu komşu yardım edip amcayı içeriye sokuyor.
Doğru söylüyor.
Şimdi bir de güzel biz bakamıyoruz da bilmem neydi. Soruyorum kimse onlara Aydın amcayı zembile alsın bakın demiyor. Ama bunun çaresiz kapı değil, sokak değil. Biz onun kapısı açık olsun.
Şimdi arkadaşlar diyor ki sosyal medyada şey diyorlarmış yani çöp torbası gibi kapının önüne bırakmışlar. Gerçekten teşbihte hata olmaz ama ne kadar doğru bir benzetme. Çöp torbası gibi evin adamını kapının önüne koy.
Ya baban ya. Ya kimseyi koyamazsın, komşuyu da koyamaz.
Bir şey söyleyeceğim, baban olması da önemli değil Şevki Hocam.
İşte bakın burada yanında komşusuyla gelmiş. Komşusu da bırakamaz.
Tuncay Bey yeniden telefon attığımızdaymış. Tuncay Bey, Selma Hanım diyor ki biz aradık diyor kapının önüne koyun dedi diyor damadı diyor.
Dinleyin çok. Müge Hanım bir saniye, bir saniye.
Evet.
Çok çarpıcı şeyler söyleyeceğim.
Buyurun.
İpliğini pazara çıkaracağım. Bekleyin. Sizin televizyonculuk programınız içinde bir gelişme olacak bu. Dinleyin lütfen.
Buyurun.
Lütfen önemli şeyler söylüyorum. Lütfen sözümü kesmeyin, dinleyin.
Ha.
Dinliyor musunuz?
Evet.
Bakın bu adam hayatı boyunca size kayıt da verebilirim. Köyden de araştırabilirim. İçkisi kumarı vardı. Karısı felçliyken eğer kesmeyecekseniz anlatayım rezilliğini, kızlarını rezil etti. Ben şimdi kızı aradı benim hanım. Bakın hayatı boyunca içkisi kumarı olan, hiç çalışmamış, karı kız parasıyla çalışan, kendisi yatakta uyurken karısını kızını işe gönderip para bırakın diyen bir insandır. Bunu kanıtlayabilirim. İsterseniz size akrabaların numarasını verebilirim.
Veyahut da köyden araştırın. Eğer farklı bir şey düşünen varsa benim yüzüme tükürün.
Tamam, o zaman atsaydınız kapının önüne beyefendi.
O zaman bakın bir şey söyleyeceğim.
O zaman atsaydınız.
Bakın bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bu kayınvalide rahatsızken birkaç sene önce felç geçirdi. Orada da yaşıyordum. Yani yazları oraya gidiyor. Dedim ki baba kendi de dinlesin. Ne olur biz gelene kadar dedim. Önden diğer baldızımı yolladım. Biz gelene kadar dedim ne olur kadına. Bir bardak su vermemiş, sürüm sürüm süründürmüş. İnanın bunu size komşuların telefonunu vereyim sorun.
Tamam, yani şunu mu söylemek istiyorsunuz? O zamanında bunu yaptı, biz de karşılık olarak onu kapının önüne mi koyduk? Yani bu mudur?
Öyle söylüyorum. Bakın üstüne bakarak ağır konuşuyorum. Karı parasıyla, kız parasıyla çocuklarını çalıştırıp o parayla geçinen adam senelerce bakıldı.
Hı.
Buna rağmen saygı gördü. Benim kayınvalidem onu çocuk gibi, ben şahidim ya, çocuk gibi harçlığını verdi, giydirdi, tıraş paramdı, bilmem ne paramdı. Bu adam ailesine karşı da hırsız bir adamdır. Bakın bunu kanıtlayabilirim. Bunu kanıtlayabilirim size.
Beyefendi bakın, galiba ben sizinle şu noktada anlaşamıyorum. Diyorum ki Aydın amcanın bakım evinde yatması konusunda ben sizle tartışmaya girmem. Takdiriniz oysa odur. Benim konuştuğum nokta şu. Bakım evine yatırmak zorundasınız. Ve yatırdığınız zaman kapının önüne koyabilirsiniz. Kedi yavrusu gibi hoş. Bak kedi besleyenlere sor bakalım. 6 tane 8 tane doğuruyor. Yavrusunu kapının önüne bırakamıyor. Siz bu adamı çöp torbası gibi, bu çok doğru bir tanım. Çöp torbası gibi kapının önüne bırakamazsınız. Götürürsünüz, sosyal hizmetlere teslim edersiniz, karakola teslim edersiniz, bir yere teslim etmek zorundasınız. Dünyanın en kötü insanı da olsa niye onun kötülüğünün bir benzerini siz yapıyorsunuz? O kötüymüş diyelim, sizin şeyiniz öyle. Siz de ona şu an kötülük yapıyorsunuz. Yani o kötüyse şu an siz çok mu iyisiniz? Bak bir tane oğlum var diyorsunuz. Allah yardımcınız olsun, zor. Bilmiyorum başka çocuğunuz var mı? Herkes biraz kendi yerine koysun. Dünyanın en kötü insanı olabilirim. Bana o zaman o kötülüğü yaparken bana tavır koy. 75 yaşına gelmiş, kapıda hastaneye gidecek, kilit değiştirmek ne demek? Bu hangi kitapta yazar ya? Beyefendi hiç buna bahane bulmayın. Ne olursa olsun maaşı var, maaşını kurumla konuşursunuz. Kendi aranızda da bir şey toplarsınız, verirsiniz, yatırırsınız. Ben de biliyorum zor olduğunu. İstanbul'da da yatmak zorunda değil çünkü zaten ziyaretçisi yok. Kurumda da boş yer neresiyse oraya alırlar. Ya 75 yaşında devlet onu sokakta bırakacak hali yok. Ama siz de bırakmamalıydınız. Kusura bakmayın yani. Ben bunu kabul etmiyorum. Aydın amca, seni almaya geldiler.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hepimizden.
Allah hepinizden razı olsun. Hepinizden, hepinizden.
Eyüp Sultan İlçe Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı yaşlı bakım uzmanlarından oluşan bir ekip stüdyomuza vardı. Aydın amca ilk olarak Eyüp Sultan İlçe Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne götürülecek. Burada yapılan kontrollerin ardından da İstanbul İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ile gerekli yazışmalar yapılacak. Amcamıza en uygun hizmet modeli değerlendirilerek gün içinde hem tüm hizmetleri karşılanacak hem de uygun bir merkeze yerleşimi sağlanacak. Bu arada belediye başkanımız Haydar Ali Yıldız aradı. Aydın amca bizim ilçemiz sınırları içinde ikamet ediyor. Onun bakımı ve barınması için de biz de elimizden geleni yapmaya hazırız dedi.
Sağ olsunlar.
Ben Beyoğlu Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyorum. Sosyal hizmetler uzmanları da geliyorlar. Bak Aydın amca geliyorlar. Şimdi sorarsın onlara. Onlar senin bütün, seninle güzel güzel ilgilenecekler. Hem orada senin yaşıtların olacak, arkadaşların olacak. İki sohbet edersin.
Biliyorum, biliyorum da.
He.
Çoğunu tanıyorum.
He.
Çoğunu tanıyorum da.
Ne diyor?
Çoğunu tanıyorum diyor.
Çoğunu tanıyorsun. Yani oraya gittiklerinin çoğunu tanımayabilirsin ama şimdi yeni yeni arkadaşların olacak. Bence çok güzel bir fırsat. Daha çok kendine gelirsin.
İnşallah. İnşallah.
He?
Ben de kendi adıma, komşularım adına hem size hem de Beyoğlu Belediyesi'ne teşekkür ediyorum burada. İyi ki varsınız.
Sağ olun Hülya Hanımcığım. Asıl ben size teşekkür ediyorum. Komşuluk ölmedi dedirttiğiniz için. Ah geldiler şimdi. Sen tekerlekli sandalyen de seninle olsun. Güzel güzel git. O da senin tekerlekli sandalyen olsun. Nerede arkadaşlarımız bakalım. Evet burada. Hoş geldiniz. Evet kocaman bir alkış. İl Sosyal Hizmetler Müdürümüz Ali Fuat Karaman'a ve Eyüp Sultan İlçe Sosyal Hizmetler Müdürü Sayın Ziya Özçelik'e çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Merhaba, hoş geldiniz. Bakın bu alkışlar da size. Çok zor ama çok onurlu bir iş yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi. Aydın amca bak tanış. Heh.
Merhaba.
Heh. Diyor ki beni nereye götürecekler diyor. Heh. Bakanlığımıza bağlı bir huzur evine. Oo Aydın amca hadi geliriz ziyaretine, tamam mı? Hadi görüşürüz, hoşça kal.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Canım ya. Aa, Rabbim kimseyi elden ayaktan düşürmesin, dileğimizi tekrarlayalım. Keşke böyle bütün sorunlarımız da böyle kolaylıkla çözülse. Allah devletimize zeval vermesin.
Vermesin. Amin.
Hepimize hayatım yani hepimizin işte Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi.
Oğlunu buldum, gözün aydın.